Evet arkadaşlar, Ensar bugün örümcek adam oldu. Göster bakayım oyuncağını. Kıyafetini de giymişsin, örümcek adam kıyafetini. Oo. Oo. Yeni Örümcek Adam filmine Ensar Üren'de örümcek adama dönüştü. Oo. Figürünü sevdin mi? Aa, devrildi. O dik durmuyor mu? Tamam, ben durdurayım, gel.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle örümcek adamları inceleyeceğiz. Bu eski olan, bu da en eski olan, bu da yenisi. Ve bu da onların
Evet. Filme mi gideceksin?
Filmler içinde bu gözlük var. Bu paketin içinde şu anda bu gözlük var.
Evet. Tak bakayım gözlüğünü. 3 boyutlu gözlük mü o? Sen daha önce hiç gittin mi 3 boyutlu filme?
Hayır, gitmedim.
Tak bakayım gözlüğünü.
Hı.
Filme kaç saat kaldı?
Filme bir saat. Allah.
Evet. Tak.
Evet. Şu anda her şey normal gözüküyor.
Hangi örümcek adamları götüreceksin yanında?
Çok
Bence küçükleri götürelim. Büyüğü burada kalsın. Ensar ağlar yoksa.
Evet ya. Ben en çok şunu istiyorum, bekle. Şu. Şu daha güçlü görünüyor. Bunu istiyorum götürmek.
Evet. Bakalım filmde de 3 tane örümcek adam olacak mı? Öyle bir söylemler var ama bakalım.
3 tane örümcek adam nasıl olacak ya?
İşte bakalım filmde olacak mı? Hadi kapatıyorum.
Şurada da ağ var arkadaşlar. Bu da onların babası büyük olan. Bu da onların çocukları.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Evet.
Geldik AVM sinemaya geldik.
Evet arkadaşlar, ben örümcek adamım arkadaşlar.
Yanımızda gerçek örümcek adam var. Tamam. Göster bakayım, senin oyuncakların da vardı.
Evet, burada.
Göster. Kaç tane?
3 tane örümcek adam.
Göster bakayım. Oo, yoksa filmde de 3 tane mi olacak?
Evet.
Bakalım bakayım. Hadi hazır mısın? Heyecanlı mısın?
Evet, kendi filmimi izleyeceğim.
<laughs> Kendi filmini izleyeceksin.
Filmde kendimi izleyeceğim.
Tamam. Hadi gidelim o zaman.
Hadi gidelim.
Gerçek adı. Örümcek Adam'ın adı Peter Parker. Yok artık ya. Doğru duydunuz.
Ne oldu? İzledin mi filmini? Beğendin mi? Söyle biraz. He?
He?
Konuş bakayım, beğendin mi filmini? Onunla ilgili konuş biraz. Nasıldı?
Venom nasıl oluşuyor?
Saat kaç oldu?
Saat kaç oldu? Bekle. Aha, bekle.
Saat 8.30.
Saat 8:30.
Tamam, beğendin mi? Onu söyle de kapatalım videoyu hadi.
Efendim beğendim.
Tamam. Sevinçlisin galiba filminden. Sevinçlisin galiba.
Ya vermiyor ya.
Evet Enes, dönüyoruz eve. Ne demiştin, filmi beğendin mi?
Hı hı.
Ne yapıyorsun şimdi?
Koşuyor.
Poğaça mı yiyorsun?
Hı hı.
Ses nasıldı? Çok muydu ses?
Hı. Ama kulağım sağır olacak zannettim ama olmadı.
Görüntü nasıldı?
Fena değildi yani.
İyi miydi yani? İlk defa mı sinemaya gittin?
Hı hı. Yani küçük sinemalara gitmiştim. Okulda olan sinemalar falan da vardı bizim. Küçüklerdi böyle, onlara gitmiştim. Ama böyle büyük böyle sinemalara gitmemiştim.
İyi bakalım. Poğaça yiyorsun ha? Dönüş yolunda.
Ya ve bu yılda başka bir filme gider miyiz?
Beğendin mi yani bu filmi? Başka yeniden filme mi gitmek istiyorsun?
He. Ama üç boyutlu olsun.
3 boyutlu mu olsun?
Hı hı.
Tamam.
Daha güzel.
Tamam. Aa, örümcek adam geldi. Hani eve dönüş yok diyordu. Aa, geldi. Eve döndü.
Evet arkadaşlar,
İzledin mi?
çok eğlenceliydi.
Bak bana, bak bana, ışıkta dur biraz, göreyim seni. Heh.
Kendi filmimi izledim.
Eğlenceliydi. Tamam. Hadi kapatıyorum.
Evet, kendi filmimi.